Hikaye anlatmayın. Riyakarlık yapmayın. Bu vatanın ekmeğini yiyorsanız hakkını verin kardeşim. Hakkını vereceksiniz. Ya da onlarla beraber aynı sınıfta değerlendiririz sizi. Tercihinizi yapın. Devlet mi H D P mi? C H P kendine gelmesi lazım. C H P'nin yol ayrımında olduğunu görüyoruz. Kalkıp Antalya'ya gidip bu olayları kınamak yetmez. H D P ile olan ilişkine çeki düzen vereceksin. Ey Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu, artık yol ayrımındasın. Ya devlet ya teröristler. Ya böyle bir şey var mı Allah aşkına? Tercihe bakın ya. Ben buradan C H P'li seçmenlere sesleniyorum. Allah aşkına devletle teröristin arasında bir tercih yapacak hale geldiniz. C H P'yi bu hale getirdiler. Uyumayın. Uyumayın ya, ben de bu vatanın evladıyım. Siz de bu vatanın evladısınız. Bizim ortak değerlerimiz var. Bizi birbirimizden ayırmak isteyen küresel güçler var, oyunlar var, yapılar var. Bizi birbirimizden ayırdıkları anda başımıza hangi bombalar yağacak siz onları düşünün. Bunlar iyi günler. C H P bugün H D P'nin bu şekilde şımarık davranmasını sağlayan arka bahçedir. Ormanlarımızın yanmasından C H P sorumludur. Nasıl AK Parti'yi sorumlu tutuyorsun sen? AK Parti mücadele ettiği için, tehdit için AK Parti'ye bunlar tehdit olsun, hükümete tehdit olsun, devlete tehdit olsun, milletin gözü korksun diye yapılan eylemlerdir bunlar. C H P kendine gelmesi lazım kardeşim. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Hepimizin çocuğu var bu ülkede yaşıyor. Yarınlarımızın daha iyi olması lazım. C H P yol ayrımında, C H P artık kendine gelmesi lazım.
Şimdi başkan bir düzeltme de yapayım. Şimdi C H P yaktı derseniz orada da hani C H P yap ya C H P hiçbir insan çakmak yakmaz yani.
Ya C H P'li yöneticilere ben ses bak, C H P'nin, C H P siyasi bir partidir. Siyasi parti devlette millet tercihi yapmaz. Siyasi partiler, Türkiye'de olgunlaşmış siyasi partiler Türk devletinin yanındadır zaten. Onların çıkar ve menfaatleri için de ana muhalif parti görevini vermişse milletimiz onlar da bu görevi yapması gerekir. Gidip anarşilere yüz verip ormanlarımızı yaktırmanın bir anlamı nedir Allah aşkına?